İlham Ahmet Fransa'ya gitti ve Fransa'da bir görüşme yaptı. 10 Mart anlaşmasına sadık kaldıklarını söyledi ve bir önceki kısımda söylediğim üzere bu Şara'nın ya Colani'nin yaptığı açıklamada da yine Suriye'nin bölünmesine ilişkin bir beklentimiz, bir korkumuz yok. Suriye bölünmeyecek. Ben böyle bir risk görmüyorum. Ve SDG ile görüşmelerimiz de devam ediyor diyor. Ama bir diğer yandan biz bu orduya paralel, yani yayının başında anlattığımız orduya paralel HTŞ'nin aşiretlerden kaynaklı ikinci bir ordu kurduğuna ilişkin de haberler alıyoruz. Şimdi bunun farkı, evet, yani aşiretlerden bir ordu kurabiliyorlar. Sonuçta Süveyde'ye gönderdiler böyle bir aşiretler ordusu. Aşiret dediğimizde nihayetinde eski IŞİD'liler, eski Nusracılar, yani IŞİD için çalışmış, Nusra için çalışmış aşiretlerden bahsediyoruz. Burada böyle bir risk ne boyutta görüyorsunuz siz? Yani büyüyor mu SDG ile HTŞ arasında bir çatışma olasılığı? Tabii bir parantez cümlesi açmış olayım. Bu 10 Mart anlaşması dediğimiz anlaşma arkadaşlar, HTŞ'nin Alevi katliamı yaptığı esnada HTŞ'ye bir meşruluk kazandırmak için ABD'nin SDG'lileri, yani YPG'lileri helikopterlere götürüp HTŞ ile bir barış anlaşması imzalatıp o katliamın üzerine örtme üzerine kurgulu bir kurgusal operasyondu aslında. Buyurun hocam.
Şimdi başta da değindik ya, şimdi yeni Suriye kurulacak. Yeni Suriye herkesin şu an en azından lafzen ve fikren ittifak ettiği bir şey var ki bu bölünmeyecek. Bölünme, şimdi daha önce yani ben 8 Aralık'ta bir yazı yazmıştım. Yazıda işte yani Suriye devleti bundan sonra bir işte çökmüş devlettir. Bunun önünde de işte çeşitli senaryolar var. Mesela bir, Suriye devleti tamamen parçalanabilir. Ülke tamamen parçalanabilir, bölünebilir. İşte iki, bölünmez, yarı gevşek bir veya zayıf bir merkezi hükümet, yarı bağımsız şeyler ve üç, üniter yapı olduğu gibi korunabilir. Şimdi bu üç ihtimalden bölünme şeyini şu an gözüken o ki tüm taraflar, hatta yerel taraflar da dahil olmak üzere hiç kimse istemiyor. Şimdi yani şeyi düşünelim, şimdi SDG'yi düşünelim. Yani siyaseten değil, yani bunu bir şey için siyasi manevra olarak değil. Kendi içinde bile iki tane SDG'li olarak otursak, konuşsalar SDG'liler SDG'lilerle konuşuyor. Muhtemelen şunu diyecekler. Ya arkadaş biz nereye bölünüyoruz? Yani bölündüğümüzde, yani bağımsız bir devlet olduğumuzda bizim hayat şeyimiz var mı, şansımız? Sınırlarımız neresi? Bir taraf işte bölüneceğimiz Suriye, öbür taraf işte Irak, beri taraf Türkiye.
Ürdün, Türkiye.
Ha, şimdi yani Irak istemiyor, istemez. Hatta Kürdistan bölgesi, yani Irak Kürdistan bölgesi istemez çünkü rakibi oluyorsun yani. Türkiye istemiyor, Suriye istemiyor. İyi de peki nasıl olacak bu iş? Doğal olarak yani SDG'yi kendi haline de bıraksanız ben bağımsız bir devlet, Suriye Kürdistan'ı diye bağımsız bir devlet olayım demez. Yani bu aklen şey. Doğal olarak da yani ben o sözün samimiyetle söylendiğine, aklın gereği söylendiğine inanıyorum. Yani SDG'liler bölünme şeyini istemiyorlar. İstememek aklın gereğidir. Bu böyle. Fakat bölünmeyi istememek demek ben gideceğim Suriye Colani liderliğindeki Suriye üniter devletinin askeri olacağım demek de değil. Yani işaret ettiğiniz gibi bu anlaşma Kobani ile neydi o Mazlum Abdi ile şeyin Colani'nin anlaşması, 10 Mart anlaşması da zaten böyle şey hani yani herkesin kendine göre yontabileceği içerikte bir anlaşma.
Colani.
Öyle zaten bir detaylandırılmış şey yok ki. İşte entegrasyon olacak filan. Yani şimdi neye entegrasyon ne? Yani bireysel mi? Kurumsal mı? Nasıl bir entegrasyon olacak?
Hatta hocam en son SDG şey demişti yani sondan iki önceki açıklamasında. Entegrasyon olacak ama yani HTŞ de SDG'ye entegre olacak demişti. Şimdi öyle bir şey oluyor ki böyle herkes herkese entegre oluyor. Acayip bir şey ortaya çıkıyor.
<laughs> Evet. Şimdi burada tabii şey parametresinden önceydi bu. Süveyda. Şimdi <laughs> milattan önce, milattan sonra gibi. Şimdi Süveyda'dan önce ve Süveyda'dan sonra. Şimdi zavallı Alevilerin şeyi yok. Yani Alevilerin sahibi yok. Bilmem ne. O katliam yaptın, bilmem ne yaptın. Vallahi işte orada bir katliam yaptılar ama <laughs> vallahi bu Suriye miydi, değil miydi? Onu biz henüz bilemedik filan. Ya kardeşim adam bu Suriye şeyinden önce hala daha yani bunların liderleri, yetkilileri filan işte Hristiyanlar Lübnan'a, Aleviler mezara diyen adamlar bunlar. Yani bunların katliam yapmasına mı şaşırıyoruz? Veya işte emir komutayla yapılmış mıymış, yapılmamış mıymış filan. Neyse yani ona Alevilere karar veremiyorlar da Ama şimdi Süveyda'ya karar verebildiler. Niye? Çünkü arkada <laughs> İsrail dedi ki hop <laughs> yani ne yapıyorsunuz? Ha, hatta bir de yeşil ışığı da İsrail yakmıştı ayrıca. Yeşil ışığı da Süveyda'ya da girin işte bizim kırmızı çizgimiz değildir mesajını veren de İsraillilerdi ve Amerikalılardı. Yani Thomas Barrack eğer SDG'ye bu işte gidin Colani'ye katılın mesajını vermeseydi, biz size devlet mi vaat ettik filan demeseydi muhtemelen Colani de bu şeyi, ki kendileri de öyle diyorlar zaten, kendileri de o cesareti bulamayacaktı. Bu mesajlar üzerine Süveyda'ya girdiler. Süveyda'da işte o katliamı yaptılar. Ondan sonra İsrail devreye girince de bu sefer işte yok bilmem ne işte sorumluları cezalandıracağız filan. Yani sorumlu sizsiniz zaten. Kim neyi cezalandıracaksın? Şimdi bu niye söylüyorum bunu? Şundan dolayı. Şimdi SDG doğal olarak ne diyor? Ya kardeşim ben yani sana katılayım şey edeyim de Süveyda'dakilerin başına neler geldiğini gördük. Ben niye katılayım sana? Hani onun öncesinde Aleviler olmuş, peşinden Süveyda olmuş. Şimdi ben böyle şey yapacağım, silahımı bırakacağım da ondan sonra sen de yani burada olmayacağının garantisine. Bu da doğal olarak bir şey verdi. Yani karşı bir argüman verdi şeye, SDG'ye. Dolayısıyla yani şimdi burada şey kimsenin böyle tamam bir şey yok. Yani bölünme yok. Ama bunun tam zıttı olan üniter şey var mı? Bunun ihtimali ne kadar? Bölünme ihtimali yok. Niye kimse istemiyor? Peki üniterin ihtimali var mı? Evet istiyor. İsteyenler var. Mesela Türkiye istiyor. Bence de benim de kişisel olarak kanaatim Suriye Devleti'nin üniter bir devlet olması. Yani bu İsrail yayılmacılığının önünde durabilme en azından teorik olarak mümkün olsun. Şimdi diyeceksiniz ki ya böyle diyorsun da işte Colani'nin olduğu bir yerde üniter Suriye olursa İsrail daha fazla yayılmayacak mı? Tamam bu doğru da bölünmüş veya yarı bağımsız birbirini boğazlayan bir Suriye'nin İsrail yayılmacılığı önünde durma ihtimali hiç yok. Ama bugün Colani vardır, yarın Colani'nin raf ömrü biter ya da başka bir şey olur. Colani gider, daha vatansever biri gelir. O böylesi bir şey olabilir. Yani en azından bunun ihtimali var. Bu açıdan ben yani şeyi temellendirirken buna dayandırıyorum. Yoksa aynen ben de katılıyorum buna. Yani Davut Koridoru falan diyorlar da İsrail'in Davut Koridoru'na ihtiyacı yok ki. Suriye Colani sayesinde Suriye'nin tamamı zaten koridor, İsrail'in koridoru.
Şimdi bir... Ha, buyurun hocam. Ben bitirdiniz zannettim o yüzden.
Yok.
Yani üniter yapının olabilmesini <laughs> benden ve Türkiye'den başka herhalde kendimi de ayrı bir şey gibi <laughs> söylüyorum. <laughs> Bir şey dışarıdan bir gözlemci olarak o açıdan. Yani ha bir de Thomas Barrack var gibiydi sanki. O da biraz dümeni şeye çevirdiğine göre İsraillere. Şu an Amerikalıların da üniter bir Suriye istediğinin bir şeyi yok. Yani öyle bir veri yok. Dolayısıyla burada yani Suriye'nin üniter olarak kalması için en güçlü mücadeleyi vermesi gereken Türkiye eğer yapacaksa. Şu an peki en güçlü ihtimal hangisi gözüküyor? İşte yarı bağımsız bölgelerden oluşan merkezi hükümeti zayıf bir Suriye. Bu da şu an gözüken o ki herkesin, Türkiye haricinde herkesin şeyi, yani SDG bunu istiyor, İsrail bunu istiyor, Amerika bunu istiyor, Dürziler bunu istiyor. Muhtemelen Alevilere sorsanız Alevi de bunu ister. Yani ben niye gidip de SDG'nin şeyinde yaşayayım, niye onun üniter şeyi olayım? Eğer imkan varsa ben de şey yapayım. Ben de ayrı bir federal bölgem olsun ister.
Türkiye'de HTŞ değil başka birisi Şam'da olsaydı Türkiye'de istemezdi. Ama Türkiye HTŞ'yi kontrol edebileceğini zannettiği için.
Ya işte Türkiye'nin şeyi burada tuhaf zaten.
Biraz istiyor.
Yani şimdi Türkiye çok haklı olarak, çok doğru olarak Suriye'de federal üniter bir devlet istiyor. Bir, bu doğru. İki, Türkiye son derece haklı olarak İsrail rejiminden dolayı bir tehdit algılıyor. Bu da doğru. Çünkü İsrail rejimi senin 10 milyar dolarlık ticaret hacmin de olabilir de İsrail rejimi için bu şey değil ki. Yani İsrail rejiminin şerrinden korunabilmek için bu yeterli bir şey değil ki. Yani İsrail rejimi bölgede kendisine denk olabilecek, kendisine şey çıkarabilecek, kendisinden üstün bir şey görmek istemiyor. Dolayısıyla senin bunları tehdit olarak algılamakta yerden göğe kadar haklısın. Buralar doğru. İyi de be kardeşim, Suriye, yani asıl devlet, gerçek devlet olan Suriye, gerçek Suriye devleti zaten tam olarak bunu yapıyordu. Suriye devleti bir üniter devletti. Suriye devleti İsrail yayılmacılığının karşısında bir bariyerdi. Hatta diğer Arap rejimleri diz çökmüşken o direniyordu ya. Ve daha da önemlisi işte İran'la beraber bu direniş ekseni dediğimiz bileşenlerle İsrail rejiminin etrafına bir ateş çemberi, onların tabiriyle ateş çemberi oluşturmuştu ve İsrail'i sınırlamıştı. Şu an hiçbir sınır mınır tanımayan, şu an gerçek yüzünü ortaya koyuyor. Ama bu şey öncesinde, yani işte 7 Ekim öncesinde İsrail öyle değildi. İşte daha önceki bir programda bahsetmiştik ya, yani rahmetli Seyyid Hasan Nasrullah İşte Hizbullah Şeba çiftliklerine bir çadır kurdu. İsrailler işte burası benimdir bilmem nedir, o çadırı kaldırın dedi. Nasrullah da dedi biz kaldırmıyoruz. Hadi senin gücün yetiyorsa kaldır. Ve o çadıra dokunamadılar İsrail rejimi. Yine işte o Kariş'teki gaz sondaj filan şeyi sırasında Hizbullah'ın iki tane drone göndermesi yetti. Adamlar oturdular kuzu kuzu Lübnan'la deniz sahası anlaşması imzaladılar. Şimdi mesela İsrail rejimi Lübnan'la herhangi bir şey anlaşma imzalar mı?